Milli Savunma Bakanlığı'nın tüm birlik ve kurumları ülkemizin hak, alaka ve menfaatlerini korumak, vatandaşlarımızın huzur ve güvenliğini sağlamak maksadıyla yurt içinde ve dışında terör örgütlerine karşı mücadelesini en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar fedakarlık ve kahramanlıkla yürütmeye, bölgesel ve küresel barış ve istikrara katkı sağlayarak üstlendiği tüm görevleri başarıyla yerine getirmeye devam etmektedir. Artan bir şiddet ve tempoda kararlılıkla devam eden terörle mücadelemiz kapsamında 1 Ocak'tan itibaren yurt içi ve sınır ötesinde PKK, KCK, PYD, YPG ve FETÖ başta olmak üzere DAEŞ dahil terör örgütlerine karşı kararlılıkla mücadele edilmiş, 43'ü büyük, 138'i orta çaplı olmak üzere toplam 181 operasyon icra edilerek 225'i Mayıs ayında olmak üzere bugüne kadar toplam 1162 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Daha önce icra edilen pençe operasyonlarıyla tesis edilen alan kontrolünün artırılarak devamını sağlamak, ülkemize yönelik süregelen tehditleri bertaraf etmek, bölgede bulunan teröristleri etkisiz hale getirmek ve hudutlarımızın güvenliğini sağlamak maksadıyla 23 Nisan'da başlayan ve Irak'ın kuzeyinde Metina ve Avaşin Basyan bölgelerinde eş zamanlı olarak icra edilen Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım operasyonları planlandığı şekilde başarıyla devam etmektedir. Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım operasyonları kapsamında teröristlerin barınak, sığınak ve mağaralarından oluşan 7584 hedef kara ateş destek vasıtalarımız, 215 hedef ise hava kuvvetleri unsurlarımız tarafından etki altına alınmıştır. Müteakiben hava kuvvetleri unsurları, kara ateş destek vasıtaları, atak helikopterleri, İHA ve SİHA'larla desteklenen komandolarımız bölgeye hava hücum harekatı ve karadan sızma harekatı icra etmiştir. Operasyonlarda azami oranda yerli ve milli mühimmat kullanılmaktadır. Operasyonların başlangıcından bu yana biri bölge sorumlusu olmak üzere 142 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Ayrıca 57 mağara, 110 sığınak, 398 mayın EYP tespit edilerek imha edilmiş, çok sayıda silah, mühimmat ve yaşam malzemesi ele geçirilmiştir. NATO'da kullanılan ve dünyaca kabul görmüş hedef belirleme usulleri kullanılarak tespit edilen söz konusu hedefler dost ve müttefiklerimizle koordine edilmekte, operasyonlarımızda sivil halkın can ve mal güvenliği ile çevrenin korunmasına azami dikkat ve hassasiyet gösterilmektedir. Türk Silahlı Kuvvetleri için sivil halk, çevre, tarihi ve kültürel yapılar dokunulmazdır. Asil milletimizin bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri, ülkemizin ve milletimizin güvenliği için terörle mücadeleye en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar azim ve kararlılıkla devam edecektir. Son zamanlarda yapılan maket uçak ve drone saldırıları ile ilgili her türlü tedbir alınmış ve alınmaya devam edilmektedir.
Bu kapsamda 25 Mayıs 2021 tarihinde fırlatıldığı yer tespit edilen maket uçağın fırlatma rampası imha edilmiş, bir terörist etkisiz hale getirilmiştir. Hudut güvenliği ile ilgili olarak 1 Ocak'tan itibaren hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışan 5869 Mayıs ayında olmak üzere toplam 62.296 şahıs yakalanmış, 11.284 Mayıs ayında olmak üzere 135.467 şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Bu şahıslar arasında 52'si FETÖ olmak üzere toplam 138 terörist yakalanmıştır. 1 Ocak'tan itibaren icra edilen operasyonlar neticesinde 347.340 paket sigara, 530 kilogram uyuşturucu, 329 adet cep telefonu ve 1486 adet muhtelif silah ele geçirilmiştir. Azerbaycan ordusuna destek sağlamak maksadıyla Ermenistan işgalinden kurtarılan bölgelerde mayın EYP arama ve imha faaliyetleri kapsamında bugüne kadar 304.318 metrekare alan mayından temizlenmiştir. Kardeş ülke Azerbaycan'la yapılan ikili askeri ve işbirliği anlaşmaları kapsamında Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin modernizasyon ve eğitim faaliyetlerine destek vermeye devam ederken, Türk Silahlı Kuvvetleri ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri birlikte icra ettikleri tatbikatlarda nitelikli personeli ve donanımı ile verilecek her türlü görevi yapabilecek güçte olduğunu göstermektedir. Bakanlığımız bağlısı Askeri Fabrika ve Tersane İşletme Anonim Şirketi ile Azerbaycan arasında imzalanan mekanik mayın temizleme teçhizatının üretimi ve teslimi projesi kapsamında 5 araçtan oluşan ikinci parti Azerbaycan'a gönderilmiştir. Eğitim, yardım ve danışmanlık faaliyetleri ile iki devlet tek millet anlayışıyla bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Azerbaycanlı kardeşlerimizin yanlarında olmaya devam edeceğiz. 500 yıllık tarihi kardeşlik bağlarımız olan Libya'da birliklerimiz tarafından Libyalı kardeşlerimize askeri eğitim, mayın EYP temizliği, sağlık, insani yardım ve diğer askeri konularda danışmanlık desteği verilmektedir. FETÖ ile ilgili olarak bakanlığımız tüm birimleriyle aynı hassasiyet ve belirlenen kriterler çerçevesinde yeni bilgi, belge ve veriler ışığında kararlılıkla mücadelesini sürdürmeye devam etmektedir. 15 Temmuz 2016'dan itibaren 24.714 personel ihraç edilmiş, 2493 personel hakkında ise idari süreç devam etmektedir. 1 Ocak 28 Mayıs 2021 tarihleri arasında 2048 personel kamu görevinden çıkarılmış, 375 emekli personel rütbesi geri alınmış, 80 personel göreve iade edilmiş, 8 emekli personelin rütbesi, ünvanı iade edilmiştir.